Ve e, arkasından bu Bab-ı Saade önündeki e, bayramlaşma bittikten sonra da e, bayram namazı kılınmak üzere o üçüncü e, görseli verecek olursak, bayram namazı kılınmak üzere alayla, alayla evet, bu üçüncü Selim dönemine ait Melling'in bir e, gravürü.
İlk gördüğümüzde mi Melink Kalfa'nındı? Birinci görsel.
E, o e, Dawson'dan e, alın, onun kitabından alınmış bir e, görsel.
Eyvallah.
Burada da e, görüyorsunuz e, Bab-ı Hümayun'dan e, çıkışını ve e, çeşmenin önünden geçerek alayın e, Sultanahmet yahut Ayasofya Camii'nde e, bayram namazının e, gidişe görüyorsunuz. Tabii bu e, tıpkı Cuma selamının nasıl gerçekleşiyorsa, yani alay olarak e, aynı ise e, Ramazan ve Kurban Bayramlarında da söz konusu.
Peki bir ara soru sorayım hocam izniniz olursa. E, Padişahların belli ana hatlarıyla hangi camilerde bayram namazı kıldığını biliyor muyuz?
Bu değişiyor. Yani bu padişah, bu işte Tanzimat sonrasında ayrı, klasik dönemlerde ayrı. Padişahların e, şeyi değilse, yani klasik dönemde çoğu kere Sultanahmet ve Ayasofya yakın olmasından dolayı.
Yani Sultanahmet yapıldıktan sonra Sultanahmet ve Ayasofya.
Sultanahmet, evet.
E, Süleymaniye e, tercih edilen bir mekan mı?
Uzak mesela, uzak bir mekan olmalı.
Uzak. Ama bazen Eyüp Sultan sanki bir, bir yerlerden kulağıma çalınmış gibi.
Bu e, mesela Eyüp Sultan'ı şeyden hatırlayacaksınız, İkinci Mahmut'tan. İkinci Mahmut Osmanlı-Rus Savaşı sırasında Rami çiftliğinde e, kaldığı için bin sekiz yüz yirmi sekiz yirmi dokuz e, yıllarında e, Rami çiftliğinden savaşı idare ettiğinden dolayı yakın e, olması dolayısıyla
Hem de biraz ruhaniyeti de daha yüksek kabul ediliyor.
onu da söyleyecektim işte. Biraz daha böyle e, toplumu savaş karşısında bilinçlendirmek, toplumun desteğini almak e, bakımından Eyüp Sultan e, Camii'ni tercih etmiş. Tabii bu e, uzak dememiz <laughs> bugünkü e, izleyicilere garip gelebilir ama o dönem şartlar içerisinde İstanbul'un yol durumunu, bir alayın, yani padişaha ait bir alayın bir yerden bir yere gitmesinin zorluğunu da e, dikkate almak gerekiyor.
Bir de e, o devre göre bence uzak hocam. Yani şöyle yakın ama uzak.
Uzak tabii.
E, İkinci Abdülhamit'in e, sarayının eteğindeki Yıldız Camisi'nde bombalandığını düşünürsek, yani suikaste uğradığını ve oraya arabayla gittiğini düşünürsek ki bu, bu padişah yürümez.
Evet. Tabii. Yani
Sonuç itibariyle e, padişahtan bahsediyoruz. Yani bugün e, padişah kavramı e, Nostaljik bir anlam ifade edebilir e, pek çok insan için ama e, sonuç itibariyle özellikle Fatih döneminden itibaren e, padişahlar kendilerini Allah'ın yeryüzündeki gölgesi olarak görüyorlar. Roma Kayseri siyasi olarak ya da Roma Kayseri olarak görüyorlar.
Siyasi olarak.
Türk Kağan'ı ya da İran Kisrası ya da Halife olarak görüyorlar. Yani her ne kadar Yavuz'la birlikte gelmiş olsa da e, teknik anlamda böyle görüyorlar.
Ama görme hakları var çünkü <laughs> bir imparatorluk yıkıldıkları için.
E, tabii doğal olarak da yani bunun argümanlarını geniş olarak konuşabiliriz.
Yani
E, doğal olarak da e, onlar, e, bir gerçi bu bizim eski Türk devlet geleneğinde bile var. Yani Hunlar'da bile e, Aşina soyu ya da devleti yöneten soyu Hunlar'da, Göktürkler'de kendilerine gök tanrıdan kut verildiğini düşündükleri için her zaman toplumun ayrı bir noktasında görürler ve kutsal görürler. O Türk devlet geleneğinde hanedan üyelerinin e, kanının akıtılmama e, unsuru her şekilde buna dayanıyor zaten. Yani böyle bir gelenek oluşması. Haliyle de padişah o tebdili kıyafetleri falan dinlemek bizim toplumumuzun çok hoşuna gider. Hemen halkın arasında. Ama maalesef mi demek gerekir onu da bilmiyorum ama e, padişahlar öyle çok da filmlerde, dizilerde gördüğümüz ya da hayal ettiğimiz gibi öyle toplumun içinde dolaşan insanlar değillerdi.
kesinlikle.
Çok ayrı bir noktada e, ve toplumdan ciddi anlamda aslında soyutlanmış bir e, hayatları var ve yürümez yani padişah hiçbir zaman hiçbir şekilde.
Tabii. Yani e, işte belki onlara sormak da gerekebilirdi. Ya e, bu tarz bir yaşam içerisinde padişah olmak ister miydiniz? Padişah mı olsaydınız yoksa sıradan bir vatandaş mı?
Muhtemelen ikincisini te- tercih ederler.
Çünkü çünkü her şey her şey kanuna tabi, her şey teşrifata tabi. Yani e, nerede nasıl davranması gerektiği hep kurallara göre, keyfine göre hiçbir şey yapamıyor. Yani e, çok şey, e, yani manevra alanı e, dar olması dolayısıyla bütün monarşilerde olduğu gibi bu Osmanlı padişahları içerisinde içinde elbette geçerli. Tabii halkın e, padişahı görebileceği yegane e, zamanlardan birisi işte Cuma e, selamlıkları ve bu bayram e, alayları şeklinde oluyor.
Selamlar.
Bu teşrifatla işte en yakın camiler tercih ediliyor. İşte Sultanahmet ve Ayasofya gibi. Ayasofya zaten e, çok önemlidir Osmanlı e, kültüründe, yaşantısında. E,
Yani Osmanlı hakimiyet telakkisinin zirvesinde yer alan dini yapılardan birisi Ayasofya.
din, din mesela o
Yani şehre giriyorsunuz, <clears throat> ilk mabediniz Ayasofya.
evet.
Aslında genel anlamda baktığımızda İstanbul'un ilk mabetlerinden birisi de Ayasofya ki onun efsanelerini farklı programlarda anlatırlar. Biliyoruz yani burada onlara girmek istemiyorum ama o sütunlarının Hazreti Süleyman'ın yardımıyla işte cinler tarafından taşındığına e, varıncaya kadar muazzam efsaneleri vardır Ayasofya'nın.
Evet.
E,
Ben mesela enteresan, yani İstanbul'u anlatan şehrengizlerde Birinci sırada e, camiler anlatılırken birinci sırada Ayasofya anlatılır.
Ayasofya iki bir. Aynen öyle.
Ayasofya Kebir olarak anlatılır ve Ayasofya etrafındaki işte o bazı menkıbeleri, bazı mitler de bu şehrengizlerde e, dile getirir. Arkasından Fatih Camii, e, Süleymaniye, Sultanahmet e, şeklinde böyle bir yapılış sırasına göre ve önem sırasına göre bir hiyerarşide e, söz konusudur.
O da yapılış sırasına göre aslında.
E, Ayasofya tabii e, söz açılmışken mesela e, Kur'an'ın indirildiği Kadir Gecesi e, de Ayasofya'da idrak edilir. Yani padişahın katıldığı.
Yani bu bayramın üç gün öncesi.
Evet, yani bayramın üç gün öncesinde e, Ayasofya'da onu idrak etmek de Osmanlı'nın sanki bir teşrifat sırasına e, girmiştir. Bu bize işte biraz da şeyi de düşündürüyor diyor yani işte Bizans'ın <laughs> resmi kilisesi e, olma e, özelliğinin Osmanlı'da da işte resmi cami e, haline gelmesi gibi de
Bu kurumsal devamlılıklar olabiliyor ve bu normal bir durum.
tabii normal bir durum.
Yani aslında bakarsan.
Zaten Ayasofya'nın e, hem kimliği hem geçmişi e, hem e, daha önce almış olduğu mana e, bunu belki belki de gerektiriyordu yani. E, o yönden de bakmak gerekiyor. İşte o e, alaydan döndükten sonra da yani bayram namazı kılındıktan sonra da padişah haremde e, bu sefer çoluğuyla çocuğuyla harem halkıyla yani ev halkıyla e, bayramlaşacak ve onlara e, bahşişler e, dağıtacaktır. Bu durum e, tabii başlangıcından Osmanlı İmparatorluğu yıkılışına kadar hep aynı şekilde devam etmiyor. E, mesela e, Tanzimat'la beraber, ikinci Mahmut'la beraber pek çok şey değişiyor. Değişen şeyler arasında e, e, az önce işaret etmiştim, işte bayramlaşma e, imsak vaktinde sabah namazının kılınmasından sonra başlıyordu. İkinci Mahmut döneminde ise bayram namazının camide kılınıp e, saraya dönmesinden sonra yapılıyor. Yani o deminki Babüssade önündeki tören e, artık bayram namazından sonra e, gerçekleştirilmeye başlanacaktır İkinci Mahmut'tan beri.
Namaz anahtar zaten.
Evet.
Bütün kültürlerde. Önce namazı kılacaksınız.
Evet.
Sonra bayramlaşma başlayacak.
İşte, ama e, İkinci Mahmut'a gelinceye kadar bayram namazından önceydi şeydeki e, teşrifat gereği bayram namazından önceydi Babüssade önündeki kutlamalar.
Teşrifat mı?
İkinci Mahmut'la birlikte değişiyor. İkinci Mahmut da bunu Ee, sebep olarak da yani o dar vakitte işte e, sabah namazıyla şey arasında, bayram namazı arasında dar vakitte devlet memurlarını telaşa düşürmeyelim.
Bayram namazı arası.
İşte e, uzak yerlerden gelenler olur, olmayanlar. Belki de kışa tesadüf etti, bilemiyoruz. Yani zor şartlara, e, zor hava şartlarına e, te, e, tesadüf eden bir dönemde bu böyle bir karar aldı. Biliyorsunuz ikinci Mahmud'un böyle radikal, e, çok e,
Çok. Ama benim ikinci Mahmut deyince biraz izleyicilerimizi hem de sizi tebessüm ettireyim. E, aklıma genelde zürafa hikayesi gelir.
evet,
Yani ikinci Mahmut döneminde e, sergilenmek üzere değişik egzotik hayvanlar getiriliyor biliyorsunuz. Zürafa da getirilmiş.
Kavalalı gönderiyor o zürafayı.
E, ser, sergilenmek için işte Sultanahmet Meydanı'na getiriyorlar. E, Sultanın fermanı var. Bizim Yüksel Çelik e, Sultan Mahmut dönemi üzerine çok, çok fazla bilgi topluyordu. E, arşivde beraber araştırma yaparken o göstermişti. Yani bayılmıştım yani tek kelimeyle. Diyor ki e, Sultan Mahmut işte halkı e, zürafayı ziyaret etmeye e, davet edecek. Yani işte gelsinler onu görsünler diye. Hayvanat bahçesi gezer gibi. Ama diyor ki işte Dersaadet Aliye'ye zürafa nam bir canavar getirilmiş olup diyor. <laughs> Yani şimdi e, hayvanı tanımlayamıyor. Yani ne demesi gerektiğini bilmediği için zürafa adında bir canavar getirilmiş diyor.
Can ağlar.
Halbuki en masum e, hayvanlardan birisi e, zürafa.
<laughs> Evet, o zürafanın çok ilginç bir hikayesi de var. Hızır İlyas anlatır Letaif Enderun'da. Ee, yani işte ne e, görenler hiçbir şeye benzetemiyorlar. Yani bu at mı, katır mı yoksa başka bir hayvan mı şeklinde.
İşte canavar oluyor böyle olunca.
Ee, işte Mehmet Ali Paşa bir hediye olarak biliyorsunuz o dönemlerde bu hükümdarların, valilerin birbirlerine e, böyle egzotik hayvanlar hediye etmeleri adettendir. İşte şeydeki e, Sultanahmet Meydanı'ndaki dikili taşlar <laughs> örneğinde olduğu gibi zürafa da öyle İstanbul'a gelmiş ve çok fazla yaşamamış. Yani ikinci Mahmut döneminde gelen zürafa belki hava şartlarından dolayı, belki de yani Afrika'nın ortasında yaşayan bir hayvan İstanbul iklimine uyamamış da olabilir.
Nasıl besleyeceklerini bilememiştir bizimkiler hocam muhtemelen.
Enteresan, öldürülmüyor. Şey, öldükten sonra, zürafa öldükten sonra içi şeyle dolduruluyor, pamukla dolduruluyor. Bugün hani av hayvanlarına falan yapılıyor ya.
Ne, dolgu yapılıyor.
<laughs> Evet, dolgu. Ee, içi pamukla doldurulup Enderun hazinesine kaldırıldığı söyleniyor. Enteresan bir şekilde.
Yani öyle bir uygulama da var. İkinci Mahmut dönemi, evet padişahlar çok fazla dışarı çıkmıyorlar ama
Bir zürafa gelip geçmiş yani Osmanlı <laughs> topraklarında.
İkinci Mahmut'la tam tersine artık daha fazla çıkmaya başlıyor sokağa. Çok daha fazla sık çıkmaya başlıyor ve pek çok radikal kararlarında alındığı kılık kıyafet başta olmak üzere.
İlginç bir adam ikinci Mahmut.
Çok
Yani bir gün onu ilerleyen programlardan birisinde sadece Sultan Mahmut bağlamlı bir konukla konuşmak istiyorum. Çünkü Osmanlı döneminde biz tabii böyle ezber cümleleri tarih müfredatından dolayı gelip koyuyoruz, makine gibi sayıyoruz ama bu dönüşümün sosyolojik sebeplerinin çok iyi incelenmesi lazım. Aslında ikinci Mahmut Osmanlı tarihinin böyle en modern ya da batıcı padişahlarından birisi gibi gözükür ama aslında Sultan Mahmut en gelenekçi padişahlardan birisi. Yani zihniyet olarak baktığınızda Fatih ve e, Kanuni dönemlerini e, önceleyen, yücelten, e, o merkeze koyan gelenekçi padişahlardan birisi. Başlangıcında işte malum o şalvar giyiyor, sarık takıyor falan ama bir gün işte biliyorsunuz bir sabah e, padişahı <laughs> gördüklerinde huzurda pantolonla işte setreyle ve fesle görünce e, muhtemelen Şeyhülislam beyninden vurulmuşa dönmüş olmalı. İlginç birisi.
evet. Evet dediğiniz gibi yani üzerinde dön- dönem olarak üzerinde durulması gereken işte e, bir devrim bittiği, yeni bir devrim başladığı e, bir padişah olması dolayısıyla enteresan. Yani e, şeyde madem o konuya girdiniz ben de bir şeyler söyleyeyim. Mesela kılık kıyafet e, inkılabını yapması pek çok e, şaşkınlıklara, olaylara e, sebep olacaktır.
Gavur padişah diyorlar.
Tabii e, işte devlet dairelerine resmini astırması, ilk resim, ilk resim Selimiye Kışlası'na asılır ve e, bir alayla e, padişahın resmi e, Topkapı, e, evet Topkapı Sarayı'ndan bir kayığa bindirilir ve içinde içinde padişah varmış gibi hareket edilir.
Teşrifata göre.
Teşrifata göre.
Süper bir şey.
Yani e, padişahın resmi de padişah gibidir. <laughs> Öyle bir alayla, öyle bir e, deptebeyle harem iskelesine çıkarılır. Aynı şekilde e, şey alınıp, resim ihtiramla alınıp arabaya konulur. <laughs> Yani padişahın oturduğu arabaya konulur ve dualar eşliğinde, çok enteresan, dualar eşliğinde resim Selimiye Kışlası'na e, asılır. E, bazı uygulamalar hakikaten çok enteresan ve düşündürücü bir padişah.
E, bu evet, evet.
Yeniçeri Ocağı'nı kaldırıyor mesela, en büyük devrimlerden birisi. Bizim biraz daha çok çalışma alanıma giriyor. Bektaşiliği kaldırıyor malum. Yani herhalde Sultan, e, yani benim anladığım kadarıyla biz genelde biraz da ideolojik bir bakış açısıyla diyeyim, e, Bektaşiliğin kaldırılmasını e, doğrudan Yeniçerilerle ya da marjinal grupların tasfiyesi gibi algılarız ama e, Sultan Mahmud çok merkeziyetçi bir hükümdar. Yani hayat tarzı ve o yönetim anlayışı olarak baktığımızda muhtemelen başka tarikatları da e, hizaya getirecekti ama pek olmadı.
Ama şey ta, siz bu yani on dokuzuncu yüzyılda beraber zaten devletler de merkeziyetçi bir e, yapıyı benimsiyorlar zaten, değil mi? Bütün Avrupa'da da.
Tabii tabii. Sultan Abdülhamit de çok merkeziyetçi mesela.
Yani o artık o eyalet sistemi işte uzaktan yerinden
Yine de ayanlara mesela ilk e, söz hakkını veren o ama e, bu merkezi, aşırı merkeziyetçiliğin leşmenin bir e, sonucu gibi de. Çünkü bu sefer de e, çok merkezileşince kontrolü kaybetmeye başlıyorsunuz. E, ve bu kontrolde işte isyanlar başlayınca o bin sekiz yüz yirmi dokuzdan itibaren bu sefer farklı bir yola girmek zorunda kalıyor.
yani İstanbul'dan yönetmeye, koskoca imparatorluğu İstanbul'dan yönetmeye kalktığınızda yönetilmiyor, evet.
O devirde yönetemiyorsunuz artık.
E,